Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat, meded ya Meşayih Destur. Mevla inşallah fazla inşallah. Tarikatuna as-sahba vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. La yus'al amma yef'alu hum yus'alun. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Allah yaptıklarından, yap, yapacaklarından soramazsınız. Allah Azze ve Celle ne için, ne için bunu yaptın, niye böyle oldu, bu ne biçim şey, dünya bilmem her taraf e, kötüdür, şeydir, nasıl oluyor diye soramazsın. Allah Azze ve Celle'nin iradesi kendine mahsus, kimse ona karışamaz. Ona edep değildir. Allah Azze ve Celle'nin yaptıklarına itiraz etmek. Ama insanlar, onlar sorulur. Ne için bunu yaptın? Neye böyle yapıyorsun? Ne bu, bu kadar şeyi yaptın? Bu kadar e, iyilik yaptın? Bu kadar kötülük yaptın? Bunu ne için yaptın diye insanlar sorulacak. Onun için kendi insan kendine baksın, kendi haline baksın, halini düzeltsin. Sorulacak olan şeyler için de Allah Azze ve Celle tevbe kapısı, mağfiret kapısı açıktır. Onlar sorulmasın diye tevbe edersen hepsi e, affolur. Etmesen o vakit e, sorulur sana ne için bunu yaptın, ne için ettin. Allah'ın, Allah Azze ve Celle'nin merhameti sonsuzdur. İnsanları merhametine, rahmetine davet ediyor. İnsanlar da kaçıyor, istemiyoruz diyor. Kafa tutuyorlar. Allah Azze ve Celle'ye karşı geliyorlar. Allah Azze ve Celle'nin e, onun e, ilmine bizim yani ulaşmak değil de onu bile düşünmek insanın aklından geçmesin. Allah'ın ilmi, Allah'ın bizim bütün kainatın ilmi bir nokta kadar bile değildir. Allah Azze ve Celle'nin ilminden şeyinden bize ufak, çok az bir ilminden vermiş. Bütün bu kainat olmuş. Onu düşünmek, ona karşı gelmek olmaz. Akıllı insan için onu düşünmesi lazım. O yaptığı her şeye kabul, rıza göstereceksin. Çok bir, bir kısım evliyalar var dediğimiz gibi. Onlar e, hiçbir şeye karışmazlar. Dua da etmezler ki böyle olsun, şöyle olsun. Olduğu gibi kalsın. Allah bunu murad etmiş, bunu istemiş. O kalsın derler. Ama bazı evliyalar da var. Dua eder, Allah yardım etsin, Allah e, imdada yetişsin, insanlara şey yapsın. Bazıları dediğimiz gibi e, hiç bir en ufak bir dua yapmazlar. Onların da halleri değişiktir. Bu bazı evliyalar var, bazı onu Allah'ın işine karışmamak gibisinden o evliyalar hiçbir e, hareket şey göstermez. Biz böyle geldik. Allah'a şükür bu vaziyetteyiz. Allah'a tazim edip kendi muradı nasılsa öyle olsun diye e, dururlar. Bazı evliyalar da insanların e, işlerine, sıhhatlarına filan onlara dua edenler var. Ama dediğimiz gibi ya Allah'a karşı gelecek, sen ne için böyle yaptın, ne, ne yaptın diye e, şimdiki insanlar e, oluyor bazen. Onu tevbe ederse Allah affeder. Allah Azze ve Celle e, kimseyi e, merhametinden mahrum etmez. Ona sığınan kurtulur. Ona karşı gelen hiçbir zaman kazanmaz. Allah muhafaza etsin hepimizin nefsimizin şerrinden. Allah'a iyi kullar olalım. Allah'ın sevgili kulları olalım inşallah. Ve minallahu tevfik. El Fatiha.